Bir günah işledim, bin af diledim. Üstümde durmasan ne kaybederdin? Hemen her fırsatta bir tokat gibi yüzüme vurmasan ne kaybederdin? Neyin eksilirdi beni affetsen? Ne vardı kalbimi tekrar fethetsen? Ne olurdu biraz da bizden bahsetsen? Hep onu sormasan ne kaybederdin? Evli olmaksa keyfe kederdi. Gönül nikahımız bize yeterdi. Şeytana uyup da bu kadar derdi başına sarmasan ne kaybederdin? Yakamı tutmasan yargılar gibi, ahiret gününde sorgular gibi, her yerde hatamı sergiler gibi, önüme koymasan ne kaybederdin? Üstüme gelmesen sıkana kadar, üzmesen canımdan bıkana kadar, dağ gibi sabrımı yıkana kadar, dilini yormasan ne kaybederdin? Kanattın yaramı gün be gün deşip, paramparça oldum gözümden düşüp, çılgın seller gibi haddini aşıp, üstüme varmasan ne kaybederdin? Hiç şansın kalmadı dönsen de geri, yitirdin verdiğim bütün değeri, aşkına emanet ettiğim yeri, bu kadar kırmasan ne kaybederdin? Ne kaybederdin?